Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün Akrep Burcu ile devam ediyoruz. Sevgili akrepler, yükseleni Güneş Burcu ve Ay Burcu Akrep olan arkadaşım. 18 Aralık haftası seni neler bekliyor, hangi enerjiler bekliyor buna bakacağız. Evet arkadaşlar, bazen yorgunluktan karıştırabiliyorum, akrep yerine terazi diyorum. Hani arada bir kere falan. Onlara takılmayın lütfen. Başlıkta ne yazıyorsa o geçerlidir. Evet Akrep Burcu'm. Hadi bakalım bütün abonelerimizin niyetine sevgili akrepler. Sizler de niyetimize dahil olmak için abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bakalım sizi neler bekliyormuş sevgili Akrep Burcu'm. Evet. Kolektife niyet alarak bakıyoruz arkadaşlar. Kanalımızın süper teşekkür butonu aktif biliyorsunuz. Oradan yapacağınız desteklerde sokak hayvanlarına yaptığınız desteklere ekleniyor. Bunu da Instagram Duru_fal'dan paylaşıyoruz. Evet Akrep Burcu'm, paylaşmaya çalışıyorum daha doğrusu. Çünkü kedilere, köpeklere falan atıyorum mamaları, ben kendi aracımda taşıyorum. Bazen çekebiliyorum, kış geldi, bazen çekemiyorum. Mümkün olduğu kadar çekmeye çalışıyorum. Şimdi Akrep Burcu'm, bu kolektife bir açılım. O yüzden lütfen sana uyanı al, uymayanı evrene gönder. Kişisel danışmanlık istersen de Instagram Duru_fal'dan ulaşabilirsin. Şimdi genel enerjilerinize baktığımda arkadaşlar ilk kartım zafer dedi. Bir konuda terfi alabilirsin, burs alabilirsin alanına göre. Yani senin zaferin neyse zafer yakında diyor. Bir ödül olabilir. Ama senin işine yarayacak ve kariyer anlamında bir basamak olacak bir kazanç olarak gözüküyor. Ve bu durum senin hayatından bazı insanları elemene sebep olacak. İşine yaramayan insanlardan kurtulacaksın. Enerjisiyle seni sömüren insanlardan kurtulacaksın. Bu senin için çok çok iyi olacak diyor. Ve bu zaferin ardından hızlı bir şekilde işe koyulacaksın arkadaşım. Önüne çıkan çok güzel bir fırsat ve sen bunu değerlendireceksin. Alanınla alakalı da olur, mesleğinle alakalı da olur. Çok güzel bir kapı açılıyor. İki kartım da aynı şeyi söylüyor. Çok güzel bir kapı açılıyor olarak gözüküyor. Önümüzdeki süreçte arkadaşlar bir danışmanlık alabilirsin. Aldığın danışmanlıkta ya da fikrine, gönlüne güvendiğin kişilerden fikir de alabilirsin. Aldığın fikirlerde ya da danışmanlıkta karşı taraftan duyduğun sözler hayatında yol belirleyici olabilir. Ama yolunu aydınlatıcı tarzda olacak olarak gözüküyor. Sen sadece sezgilerine güven, iç sesine güven. Çünkü burada diyor ki iç sesin seni doğruya götürecek ve kafandaki acabalardan kurtulacaksın. Birçok soru işaretinden kurtulacaksın ve önünü, yolunu netleştireceksin diye gözüküyor sevgili akrepler. Peki bakalım klasik tarot sizin için ne söylüyor? Para prensi, kılıç dokuzlusu, Asa Kralı, Kule, Kupa Onlusu ve Aziz. Şimdi bu kısımla uyumlanan Akrep Burcu'm, bir yıkım yaşamışsın. Bu yıkımın üzerine şu an inanılmaz derecede endişeli, sıkıntılı, kaygılı olarak gözüküyorsun. Şimdi burada diyor ki yaşadığın yıkımın üzerine belki eşin, belki sevdiğin bir ayrılıktan bahsediyor. Sen içine kapanmışsın, kaygılı, endişelisin ama karşı taraf yola çıkmak üzere arkadaşlar. Burada diyor ki aranızda bir yol mesafesi de olabilir, bir şehir mesafesi de olabilir. Yeni bir başlangıç isteyecek senden. Böyle bir şey talep edecek. Bununla alakalı gelecek ama kendine güvenerek geliyor. Çünkü yolun sonunda bir başarı elde edeceğinin ya da sizin sevginizin farkında olan bir karakter. Ama ne olursa olsun kişinin gelişi senin o kabuslardan, o sıkıntılı süreçlerden kurtulmana sebep olacak. Dengeye oturtacaksın. Karşı taraftan alacağın haberler var, öğreneceğin olaylar var. Bunlar da senin kalbine huzur verecek. Yani ilişkinize ya da size yarayacak bilgilerle geliyor olarak gözüküyor. Devam edelim. İmparatoriçe, Yıldız, Ermiş, Kılıç Altılısı, Kılıç Üçlüsü ve Asa Sekizlisi. Bu kısımla uyumlanan sevgili akrepler, şimdi burada diyor ki bir acı yaşamışsın, bir işten ayrılmış olabilirsin. Çünkü burada daha çok konfor alanı ile alakalı bahsediyor. Bir acı, bir üzüntü, belki hak etmediğin bir şekilde bir ayrılık yaşamış olabilirsin. Kendi içine dönüp dualarla vakit geçirdiğin bir süreçten geçiyorsun. Ama işin güzel tarafı arkadaşlar, gerçekten çok muhteşem bir şekilde dileğin gerçekleşiyor. Yani çok güzel bir kapı açılıyor. Dualarının karşılığı olarak bu dileğin gerçekleşiyor dedi. Belki işine dair bir haber bekliyorsun. Umudunu kestiğin anda tam zamanında o yardım sana uzanacak diyor arkadaşım. Hayatının dönüm noktası olabilir ya da dönüm noktası olacak bir haber olabilir. Çünkü tamamen bu kaygılı süreçten kurtuluyorsun. Ve İmparatoriçe diyor ki artık güvenilir bir şekilde finansal anlamda kendini sağlama alıp maddi anlamda konfor alanını da genişleteceğin bir süreç içerisine giriyorsun diyor. Güzel bir haber geliyor arkadaşım. Peki devam ediyorum akrepler. Para kralı, adalet, mahkeme, ay kartı, asılmış adam ve asa üçlüsü. Şimdi bu kısımla uyumlanan akrep burcum, kafanda çok fazla gelgitler var. Bazı korkuların var. Korkularınla ya da o korkularının aslıyla, gerçekleriyle yüzleşmekten korkuyorsun.
Ya da geçmişin çok fazla yıkımla dolu ve sen aynı şeyi tekrardan yaşamak istemiyorsun. İçindeki, yüreğindeki korkularla yüzleşmek sana şu ara zor geliyor. O yüzden hayatına dair birçok eylemi askıya almışsın. Ama burada diyor ki neden korkuyorsun? Haklı olan taraf kazanacak. Haklıysan korkacağın hiçbir şey yok. Çünkü ilahi adalet açıkçası sevgili akrepler sizden yana. Bu da sabrınızın karşılığında, azminizin karşılığında kazançlı çıkacağınızı gösteriyor. Bir yol belirleyeceksiniz arkadaşlar. Korkularınızla yüzleşip, askıya aldığınız konularla yüzleşip, hepsini halledip, hiç kimseye gönül borcu kalmadan ya da bütün korkulardan sıyrılarak kendinize çok güzel bir yol belirleyeceksiniz ve yolunuz da aydınlık olarak gözüküyor. Evet. Sevgili akrepler, peki Rumi'nin sizin için yorumu nedir? Buna bakalım. Kadehlerin altılısı, dinarların süvarisi, kılıçların altılısı, değneklerin onlusu ve kılıçların sultanı ve kadehlerin onlusu. Evet, Rumi'nin yorumuna baktığımızda şu kamera açısını birazcık düzelteyim. Evet, Rumi'ye baktığımızda arkadaşlar diyor ki beden yorgunluğu ruh yorgunluğu olarak da belirmeye başlamış ve ruh yorgunluğu senin Allah'a yönelmene sebep olmuş diyor. Ve bu durumda senin aslında ait olmadığın duygulardan ya da taşıyamadığın duygulardan arınmana sebep olacak. Şimdi Akrep Burcu'm bir yer değişimi olabilir ya da sevdiğiniz kişinin yanına gidiş olabilir. Bir yolculuk da çıkmıştı zaten. Şimdi burada diyor ki ait olduğun yere gideceksin ve oraya gittiğinde ya da oraya gitmeden hemen önce çok güzel müjdeli bir haber alıyorsun. Alacağın haberle de gidebilirsin. Senin için bir müjde geliyor olarak gözüküyor. Bu müjde senin kendi kıymetini bileceğin bir duruma da sebep olabilir. Yani bir kazanç kapısıdır. İşe girersin, ne bileyim maddi anlamda beklediğin parayı alırsın, yükselirsin. Ya da ne bileyim sevdiğin kişiye karşı karşıya gelirsin. O kişiyle barışmak senin kendini daha çok özgüvenini yükseltmesine sebep oluyordur. Her neyse, her halükarda burada diyor ki yükseliş sebebi ne olursa olsun egona dikkat et. Çünkü senin önünü tıkayan senin egoların. Onun dışında artık sevgili akrepler senin için kutlama zamanı geldi diyor. Peki sevgili Akrep Burcu'm, süreç böyleyken sen ne yapmalısın diye soracağım. Kişisel danışmanlık almak isteyenler Instagram Duru_fal'dan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bakalım sen ne yapmalısın sevgili Akrep Burcu'm?
Sen ne yapmalısın diye sorduğumda hayallerini gerçeğe dönüştüreceksin. Dönüştürmeye karar vereceksin. Ve bu süreçte rüyaların sana ilettiği mesajlar var Akrep Burcu'm. Bunlara dikkat etmen gerekiyor. Bazı konularda tutucusun. Kim ne der kaygın çok fazla. İnsanların düşüncelerine hapsolmuş bir durumdasın. Burada diyor ki yeter artık, yeni şeylere açık ol. Kendinle ilgilen. Kim ne derse desin. Sen nasıl mutluysan öyle yap. Ve bunu da yapacaksın. Artık hoş geldin diyor. Özgürlüğün kapısını açtın. Hayatta yaşadığın her şeyin bir amacı var. Ve bunları değerlendiriyorsun ve artık sadece yoluna bakıyorsun. Saf özünden çıkarak tüm benliğinle kazançlı çıkacak olan sen olarak görünüyorsun sevgili Akrep Burcu. Evet arkadaşlar, kolektifin en yüksek hayrına olsun diyorum. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Ve tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.